Merhaba arkadaşlar, geometri sorularına devam ediyoruz. Sorularımız üç D yayınlarından açıortay konusu. A B C bir üçgen, A D dik A C'ye, B A D D A E'ye eşit verilmiş. altıya dört ve bize x'i sormuş. Şimdi arkadaşlar burada bir iç açıortay var. İç açıortayda dörde altılık bir oran varsa o zaman buraya iki K, buraya da üç K uzunlukları verilebilir. Pekala. Şimdi ben şu B A doğrusunu bu şekilde uzatsam, burada x'e x desem, buraya da y dediğimde e, x artı y'yi doksan görüyorum. O zaman şurasının yüz seksen olması için buraya da y açısı kalmalı. Yani burada bir dış açıortay söz konusu arkadaşlar. Tekrar ediyorum. X artı y doksanmış, bunu biliyoruz, bize verilmiş burada. O zaman buranın yüz seksen olması için iki x artı iki y lazım. Dolayısıyla buraya da y kalacak. Şimdi dış açıortay teoremini uygularsak dış açıortayı takip ediyoruz. Dış açıortaydan x bölü x artı on, x bölü x artı on eşittir iki bölü üç. iki K bölü üç K'dan iki bölü üç oldu. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda üç x eşittir iki x artı yirmi. Buradan x eşittir yirmi, yani A şıkkı olacak cevabımız. Sıradaki sorumuz şekil birdeki A B C üçgeninde C köşesi D H doğrusu boyunca katlandığında B köşesi ile çakışarak şekil iki oluşuyor. A E açıortay D H dik B C'ye demiş. Yani şuradaki diklikten bahsediyor. H C sekiz ve D C on verilmiş. Buna göre E H yani X nedir diyor arkadaşlar. Şurada da bir açıortayımız mevcut. Şimdi şekil biraz küçük, o yüzden şeklimizi biraz büyütelim. Ee, şu şekilde çözmeye çalışalım arkadaşlar. Şimdi katlama sorularında mutlaka açıortay oluşur ve katlama sorularını çözmek için genellikle şekli eski haline getirmemiz gerekir arkadaşlar. Şimdi şekli eski haline getirdik. Şöyle bir düze, düzgün çizelim. Evet, şekli eski haline getirdik. Şimdi burada D B H, bakın D B H, yani buradaki B açısı. Ben bu açıya alfa dersem A B D açısı iki alfaymış. Yani şuradaki açı iki alfa olurmuş.
Sonrasında arkadaşlar dikkat edin, ben ne yaptım? Bunu tuttum buraya katladım. Dolayısıyla şuradaki açı olduğu gibi buraya geldi. Yani şu köşedeki kırmızıya boyadığım açının da alfa olması gerekiyor. Burada dikkat edin, üçgende iki iç açı komşu olmayan dış açıya dersek bu alfa ile bu alfayı topladığımızda burası iki alfa oldu. Şimdi ne gördük burada arkadaşlar? iki alfaya iki alfa, yani bir ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgende açıortay tepeden tabana dik iner ve burayı iki eş parçaya böler. Şimdi şuraya on demişti. D C'ye on demişti. H C'ye sekiz demişti. O zaman buradaki D H'de altı olur. Ben bunu onu olduğu gibi şuraya katladığım için burasının da yani D B uzunluğunun da on olması gerekir. Ve bunu beşe beş paylaşırlar arkadaşlar. Şimdi şurası şuraya eşit sekiz santimdi. O zaman burası sekiz eksi x santim olur. Ee, şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Ben şuradan şöyle bir şekil çektiğimde, tamam, şöyle bir D'den E'ye bir çizgi çektiğimde, neden istediğim gibi olmuyor bu? Evet, şimdi oldu. Ee, dikkat ederseniz bakın burası buraya eşit ve dik. Dolayısıyla ikizkenar üçgen söz konusu. Yani şuraları sileyim gereksizleri. Şimdi zaten sadece buradaki hamlemiz kaldı. Burası sekiz eksi x ise şuradaki uzunluk da sekiz eksi x olması gerekir. sekiz eksi x olması gerekir. Tekrar ediyorum. Şuradaki yükseklik ve eşitlikten dolayı ikizkenar dedik buradaki üçgene. Ee, ve sekiz eksi x ise sekiz eksi x olması gerekir dedik. Şimdi şurada çizdiğim mor üçgende Pisagor bağıntısını uygularsak x'in karesi x kare artı altının karesi yani otuz altı eşittir sekiz eksi x'in karesi yani altmış dört eksi on altı x artı x kare olur. X kare x kareye götürür. on altı x'i buraya atar. otuz altıyı da karşıya atarsak arkadaşlar on altı x eşittir altmış dört olur. Pardon, altmış dört eksi otuz altı. Buradan yirmi dört yirmi sekiz yani on altı x eşittir yirmi sekiz bulduk. Buradan x eşittir yirmi sekiz bölü on altı yani yedi bölü dört olur diyoruz. Yani cevabımız D şıkkı olurmuş arkadaşlar. Sıradaki sorumuz alfaya iki alfa açıları verilmiş. A C dört, altıya altı verilmiş arkadaşlar. D C'yi yani x'i soruyor. Şimdi burada arkadaşlar altıya altı var dikkat ederseniz.
Ben şunu şöyle uzatsam. Şunu şöyle uzatsam. Ee, buradaki açıya B dersem beta diyorlar genelde ama ben B diyorum. Beta'yı yapmak zor. Şimdi iki alfa ise B artı iki alfa yüz seksen. O zaman burasının da mecburen alfa olması gerekir. Ee, ne oldu arkadaşlar? Şurada bir dış açıortay söz konusu oldu. Dış açıortay teoremine göre x bölü x artı altı x bölü x artı altı eşittir dört bölü altı, yani iki bölü üç oldu. İçler dışlar çarpımı üç x eşittir iki x artı on iki dedik. Buradan x eşittir on iki bulduk. Yani cevabımız C şıkkıymış. Sıradaki sorumuz A B C bir üçgen A B C C A D'ye eşit. Zaten şekilde görülüyor. altıya altı ve sekize on beş uzunlukları verilmiş. Pekala, başlayalım. Açıortayla hiç alakası olmayan bir soru gibi duruyor. Ben şuraya A desem buraya da A diyecekmişim. Şuraya B desem. Şimdi iki iç bir dış yaptığımda burası A artı B olur. Burada dikkat edin, altıya altı ikizkenar üçgen. Dolayısıyla buradaki açı da A artı B olur. Şimdi burası A artı B ise burası A ise mecburen şuradaki açı B olmak zorunda. Çünkü iki iç bir dışı sağlaması lazım. Evet, açıortayla alakasını şimdi gördük. Burada bir açıortay var. Pekala, neyi sormuş bize? B C'yi sormuş. Silelim arkadaşlar, şöyle daha net görünsün. Neydi açıortay teoremi? on beş bölü altı. on beş bölü altı eşittir. Aradığımız uzunluğa B C'ye x dersek x bölü sekize eşitmiş. İçler dışlar çarpımı yüz yirmi eşittir altı x oldu. Her tarafı altıya bölersek x eşittir yirmi, yani B şıkkı olacak cevabımız. Sıradaki sorumuz şekil birdeki A B C üçgeni biçimindeki kartonun B köşesi A C doğrusu üzerine gelecek şekilde katlandığında şekil ikideki görünüm elde ediliyor. beş, altı ve üç uzunlukları verilmiş. Yukarıdaki verilere göre şekil birdeki A B C üçgeninin çevresi kaç birimdir diyor arkadaşlar. Şimdi e, buradaki alan çalışmamız için yetersiz. Bu şekli bir taşıyalım arkadaşlar. Şöyle kopyalasak. Tamam, çalışmamız için yeterli bir alana taşıdık. Pekala. Dedik ya, katlama sorularında daima arkadaşlar şekli eski haline getirin. Çünkü eski halinde daha net görebilirsiniz. Şimdi açtık şekli eski haline döndürdük. Şimdi katladık. Biz bunu katladığımızda bu açı olduğu gibi buraya geldi. Ve dikkat ederseniz, dikkat ederseniz ne oldu? Şurada da bir açıortay oluştu arkadaşlar. Açıortayımız mevcut. Buraya A dersem burası da A olacak. Çünkü buradaki kenar olduğu gibi buraya taşınmıştı.
Ee, şuradaki beş olduğu gibi tekrar buraya geldi. Olduğu gibi tekrar buraya geldi. Şimdi açıortay teoremini uygularsak A bölü beş, hemen şuraya uygulayalım. A bölü beş eşittir A artı üç bölü altı. A artı üç bölü altı. İçler dışlar çarpımı beş A artı on beş eşittir altı A dedik. Buradan A dediğimiz şey on beş bulundu arkadaşlar. Şimdi A'yı on beş bulduk. Burayı silelim. Şuradaki ifadeleri de silelim. A'yı yerine yazalım. Burası on beşmiş. Burası da on beşmiş. Bize sorulan şekil birdeki, yani bu şekildeki A B C üçgeninin çevresi. Şurası da arkadaşlar neydi? beşti. on beş, yirmi, on sekizde bu otuz sekiz, altı da bu kırk dört, yani B şıkkı olacak cevabımız. Sıradaki sorumuz A B C bir dik üçgen. A B dik A C'ye denilmiş. Ee, yukarıdaki şekilde I noktası A B C üçgeninin iç teğet çemberinin merkezi. Arkadaşlar iç teğet çemberinin merkezi ne demekti? İç açıortayların kesişim noktası demekti. Yani buradaki açının buradaki açıya, buradaki açının buradaki açıya ve buradaki açının da kırk beş kırk beş olduğunu söylüyor. Biz iç teğet çemberde şöyle bu kesiş, pardon, iç teğet çemberin merkezinden kenarlara dik indirirsek bu diklerin uzunlukları, boyları birbirine eşit olur arkadaşlar. Burada dikkat ederseniz doksan derece ve şuranın kırk beş derece olduğunu biliyoruz. Yani kırk beş kırk beş doksan üçgeni. O zaman burada üç kök iki varsa kenarlar üçe üç olacak. Yani bu çevrel çemberin yer pardon iç teğet çemberin yarıçapı üçmüş. B C'yi on beş vermiş. Şimdi ben buraya A desem, buraya da B desem. Dikkat edin, açıortayın kollarına yükseklikler inmiş. E buradaki A uzunluğu buradaki A uzunluğuna eşit olur. Buradaki B uzunluğu aynı sebepten buradaki B'ye eşit olur. Şimdi bize neyi soruyor? A B artı A C. A B dediğimiz şey şurası üç. A artı üç. B C pardon A C dediğimiz şey de B artı üç. Bunların toplamını sormuş. A artı B artı altı diyor arkadaşlar. Şimdi A artı B neydi? Şuradan baktığımızda on beş. on beş altı da burası, yani yirmi bir olacak bizim cevabımız. Sıradaki sorumuz A B C üçgeninde A D iç açıortay. Ee, bir açıortayımız daha var. yedi, beş, üç, altı verilmiş ve bize x sorulmuş arkadaşlar. Şimdi şu dış açıortayı bir değerlendirelim. Dış açıortayda buradaki uzunluğa y dersek y bölü y artı altı, y bölü y artı altı eşittir üç bölü beş olacak. üç bölü beş. İçler dışlar çarpımı beş y eşittir üç y artı on sekiz dediğimizde buradan iki y eşittir on sekiz, y eşittir dokuz bulunur. Hemen şunları bir silelim. Buradaki y dediğimiz şey dokuzdu. Hemen yanına da y yazalım karışmasın. Pekala, ne görüyoruz arkadaşlar? Şurada bir iç açıortay görüyoruz. altıya on iki düşmüş. Yani açıortayın kollarında bire iki oranı var. O zaman burası dokuz ise iki katı on sekiz olacak bizim cevabımız. Sıradaki sorumuz arkadaşlar A B E A B D'ye eşittir demiş. Yani açıortaydan bahsetmiş. otuz, kırk beş, iki kök altı ve bize A C'yi sormuş. Arkadaşlar otuz, kırk beş var. Adam resmen işte özel üçgen üret, otuz, altmış, doksan, kırk beş, kırk beş, doksan üçgeni üret diyor. O zaman bize yükseklikler lazım. Ve dikkat ederseniz açıortay. Açıortayın kollarına indirilen yükseklikler eşittir. Kollardan bir tanesi burası, diğeri burası. Dolayısıyla ben bu A noktasından şuraya bir dik indirdiğimde bu yüksekliğin boyu H olsun. Ben yine bu A noktasından E'ye dik indirirsem bunun boyuna da H diyeceğiz arkadaşlar. Pekala, doksanın karşısı iki kök altı ise otuzun karşısı nedir? Yarısı, yani kök altıdır. O zaman buradaki H değeri de kök altı olacak. Siliyoruz. Şurada dikkat ederseniz kırk beş, doksan ve kırk beş üçgeni var. E burası kırk beşin karşısı kök altı ise o zaman e, doksanın karşısı bunun kök iki katı, yani iki kök üç olur bizim cevabımız, yani D şıkkıymış. Sıradaki ve son sorumuz A B C üçgeninde B D iç açıortay, C D dış açıortay otuz, on iki, on sekiz verilmiş ve bize X sorulmuş arkadaşlar. Şimdi burada dikkat ederseniz iç açıortay var. Burada da dış açıortay var. Ee, en önemli özelliklerden birisi arkadaşlar, e, bu yardımcı elemanlar herhangi iki tanesi bir yerde buluştuysa üçüncü mutlaka oraya gider. Yani ben şuradan şöyle A'yı uzatsam, e, açıortay açıortay tam oraya giden diğeri neyse o da açıortay olacak. Yani burada bir dış açıortay söz konusu arkadaşlar. Pekala, bir de hatırlayın, eğer burası otuzsa e, özellik olarak açı ne diyelim, üçgende açı konusunda bunu veriyorduk. Burası otuzsa burası onun iki katı, yani altmış olmak zorundaydı. Vermek zorunda mıyız? Yani özelliği bilmek zorunda mıyız? Hayır. Kendimiz de bulabiliriz. Hadi bulalım arkadaşlar. Uzatmak istemiyordum ama madem bulalım. Mesela şurası A olsa burası A olacak. O zaman iki iç bir dıştan burası A artı otuz olur. E burada da açıortay var. Demek ki burası da A artı otuz. Bakın buradaki açı ne oldu? iki A artı altmış. E burada iki A varsa demek ki burası altmış, yani iki katı olacak diyoruz.
Burası altmış dereceymiş. E burada da dış açıortaylar var. yüz yirmiyi altmışa altmış paylaşırlar. Güzel. Ne oldu? Aynı zamanda şurası bir iç açıortay oldu. Yani buradaki açıların hepsi birbirine eşitmiş ve altmışar derece imiş arkadaşlar. Şöyle çizdik. Peki ala. Şimdi dikkat edin. on ikiye on sekiz ve iç açıortay. O zaman altı ile sadeleştirdiğimizde iki K'ya üç K şeklinde bir yorumumuz olur. Sonrasında ne olacak arkadaşlar? Dikkat edin. Şurada bir dış açıortay var. Dış açıortayın uç noktasından itibaren dış açıortay teoremini uygulayacağız. Evet, üç K bölü beş K üç K bölü beş K eşittir X bölü on iki. X bölü on iki dedik. E, içler dışlar çarpımı yaparsak otuz altı e, eşittir beş x oldu. K'ları sadeleştirdik. X dediğimiz şey otuz altı bölü beş yani yedi virgül iki olacak bizim cevabımız. Evet arkadaşlar, sorularımız bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.